Bütün günahların altını kazıyın, dünya sevgisi çıkar. Bir de nefsin çıkar. Övünmekten hoşlanır, pohpohlanmaktan hoşlanır, yapmadığı ameli ele gösterir, yaptığını da gösterir. Birisine bir yemek yedirse 10 kere söyler, lafını eder, başa kalkar, adamı utandırır. Kıldığı namaz ürküttüğü kurbağaya değmez. Ahlaksız adam, sen bilmiyor musun din ahlaktır. Kabadır, sabadır, nezaketsizdir, gururludur, kibirlidir, kimseyi beğenmez. Böyle dindarlık mı olur? Bakın bu ikisinin, bu dünya sevgisi ve dünyaya kendisinin aldanmıştır. Bundan kurtulmazsak perişan oluruz. Adam dünyayı tanrı tanımış. O yüzden Peygamberimiz ey altının ve gümüşün kulları diyor. Kim? Çok iyi biliyorsunuz. Bir bu dünya hayatı sizi aldatmasın. Ölecek, gidecek, hepsini burada bırakacaksınız. Ölürken tuğ sizin yüzünüzden Allah'tan oldum ben demenin hiçbir faydası yoktur. Bir de وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. O çok aldatıcı şeytan var ya. O sizin düşmanınız, ona aldanmayın. İlk kötülüğü babanıza yaptı, Adem'e. Yalancı, sahtekar, her haltı yer. Adem dedi, bu cennetteki her şeyi Allah sana ye iç serbest kıldı, şu ağaçtan yeme dedi. Sebebini biliyor musun? Bilmiyorum dedi. Sana söyleyeyim mi? Söyle dedi. Bak o ağaçtan yerseniz melek olacaksınız. Yoksa sen ve eşin öleceksiniz. Siz insansınız. İnsanlara ölüm var. Bu ağaçtan ye melek olacaksın. İkincisi, bu ağaçtan yersen bu cennetten hiç çıkmayacaksın. Üçüncüsü, vesvese verdi böyle. Öyle miydi, değil miydi? Öyle miydi, değil miydi? Şeytanın sözünü ciddiye alır, üstünde düşünürsen balığı yutmuş holta gibi olursun, çırpınıp durursun. Sonunda yedi işte. Yedi yasak meyve neyse. Elma mıdır, nane midir? Naneyi yedi. Kader ilahi böyleymiş. Bizim yeryüzüne inmemiz gerekiyormuş. Şimdi bize de gelir. Neler söyler neler. Neler söyler. Ne vaatler yapar. Dinlersen hapı yutarsın. Nereden bileceğiz hocam şeytan olduğunu? Ya adam Allah'ın düşmanı, dinin düşmanı, sana verdikleri emir tamamen dine, şeriata ters. Niye bilmeyeceksin ki?
Şunu öldür diyor sana. Şunu çal diyor sana. Şuna rüşvet ver, şu kadar para ye diyor. Şurada yalancı şahitlik yap diyor. Lan bunların hepsinin kötü şeyler olduğunu kim bilmez? Ama karşılığındaki o dünya sevgisiyle birleşince hapı yutar işte. Yutmayın diyor Allah. Bizi esirgiyor, bizi koruyor ya, bizi uyarıyor. Ölüm var. Ölüm var. Hesap var. Cennet var, cehennem var. Allah aklımızın ve imanımızın hayrını göstersin inşallah. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.